Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün manyak bir duo ikilisiyle, yani Harun Kılıç ile duo atacağız. Kankam hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Gördüğünüz gibi şu anda 780 kupa Crow ve 700 kupa Brock ile ve yüksek bir ortalama ile oynuyoruz şu anda.
Aynen öyle.
Yani Harun Kılıç geçen sezon 26.000'i gördü, ben 29.000'i gördüm. Yani çok yüksek bir ortalama ile şu anda duo atacağız ve devamını istiyorsanız da mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir yani Harun Kılıç gelmiş abi ve çift facecam. Şu an onu yine hatırladım yeniden.
Eyvallah kanka.
7000 like'ımız var ya.
Yeah. 2-2.
7000 gelir bence.
Var var. Gelmiş bile.
Geldi ya şu an. Şu an hissettim yani, görüyorum ben onu.
Güzel. 2 buradan.
Ki arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok manyak bir duo daha gelecek. Altın Mecha Bo'yu da alınca ben Harun Kılıç'ta da Crow var.
Üf!
Altın Mecha Crow var. Altın duosu atacağız abi.
Kanka yukarıda.
Onu şimdiden söyleyeyim.
Ha.
Haberini vereyim. Yani kanala abone olmayan varsa, Harun Kılıç'ın kanalını bilmeyen varsa yani ayıp eder ama.
Şundan. O baitliyor bence. Dur kanka, ben lafını <laughs> kestim, pardon.
Yok yok. Ben de bir odaklandım da o sırada.
Kanka yukarıda bir tane Mortis bayıldı. Bir tane bir şey vardı, o bayıldı. Ondan Elsini çaldım.
Tamamdır.
Hırsız Gaming.
Bilmeyen varsa açıklamaya kanalını koyacağım arkadaşlar. Şu anda 8 tane kasıldık ya. Ve 780 kupa ya. Bakalım, merak ediyorum karşımızdakiler kaç kupa.
Oğlum attım lan, ne oluyor bu attım. Bak kanka şimdi.
Oha. Adam ne yatmış orada ya? Alma o yükü, alma yükü, alırım seni bak. Ama alma dedim ben sana. 12'ye. Var mı arttıran?
Yat lan sen de.
14. Çok iyi.
Bu neymiş lan?
Çok iyi. Mortis.
Mortis gel bakayım. Mortis bayıldı mı?
<laughs> Yazık, uğraşıyor garibim.
Koşamadın reis be.
Dur dur sal gitsin gaza.
Tut.
Yeniden doğmayacak değil mi? Oo, onu da bekle şimdi.
Reis be.
Dur vuralım da Mortis gelmesin ya.
Hızlandıralım. <laughs> Mortis az kötü öldü ya.
Şimdi bu sözü söylemek istemem ama el sanki biraz kolay oldu ya.
Aga be.
Şöyle bir bakmak istiyorum adamlar kaç kupa. Gerçekten merak ettim şu an yani.
Ben de merak ettim.
Oo, 800. Hepsi 800 abi.
Oha lan, bir tane 200'lük Emz var. Harbi 800'müş ya.
Ya onu sayma, o zaten adam kendisi girmiş yani. Öyle bir atma ihtimali yok yani oyunda zaten.
Ha. Aynen. Yok yok, onlar beraber girmişler.
Arkadaşıyla girmiş o belli ki.
Kaşınmışlar.
Evet, kaşınmış o yani. Kendi kaşınmış o. Bildiğin 850 gelmiş ya. Biz 800 olmamıza rağmen.
Ya bir de şey var. İyi enerji denk geldi başta. İyi pozisyonda kaldık. Birazcık iyi denk geldi yani o.
Evet evet, o adamları orada yakalaman çok iyiydi ya.
Bak bak bak.
Şurada yakaladın ya solda hemen.
Mortis'e bak. Oha Mortis'e bak lan, Crow'u kesti, bayılttı. Bayılacaksın sen de.
Bak Jesse, kaşınıyorsun.
Hayır. Kanka sana topladım en azından be. O da bir şeydir. Sırf onun için girdim zaten orada, yoksa
Alırım ya. Kalkanla alırım ben aynen.
adamsın lan. 5 güzel. Tamam şu anlık iz. Mortis var. Crow. Crow'u orada aksesuar kullandım, onu görmedim ama ya. Onu bilemedim. Şu sağda mı ya Jesse?
Aha, yukarıda bir kişi var.
Sağda değilmiş.
Mortis gel gel. Oğlum 5'i var lan, Mortis kesemen ha.
Gel gel aynen gel.
Şöyle bir deneme 1 2 3. Kimseyi değmedi ve kimse yok galiba orada değil mi? Bura boş kanka.
Yok yok aynen.
3 tane attım çünkü.
Yukarı doğru kaydı o takım ya. Biz de gidebiliriz aslında.
Aa, aşağıda Jesse var.
Zaten uzaktan vuruyoruz ya. Tamam bu gitti. 8 bit yine tek. Oo çok fena vurdu. Yukarıda bir Emz var ama tek mi değil mi hiç bilmiyorum. Altılık. Tekmiş hissi verdi ama aynen tekmiş ya.
Allah Allah. Altın.
Tüh kaçırdık. Bak bak nasıl dönüyor. Garibim.
Reis size dönersek siz bize vurursunuz ya.
Aslında bu takımı alsak birinciliği garantiler gibiyiz ama o Emz'i bir alsak.
Alırız kanka ya büyük ihtimalle. Ya şunu ulti atmak istemiyorum ya.
Atlamak istemiyorum. Atlasam alırım da. İşte aynen kalkan basacak. Yok diğeri itleyecek falan. Hiç de hareket etmiyor ha adam. Hala orada. Bak.
Kanka altın var be.
Darla darla. Atlıyorum ben ya.
Öldü. Lan oğlum nasıl ölmezsin? Başkasına gitti kanka.
Güzel. İçeride mi? Değil. Yakaladım ben bunu. 800 canla kalamazsın kardeşim. Öleceksin. Allah. Heh, yakalanmadım.
Lan ye lan şunu.
Ne için uğraşıyor ki şu an? 12 olmuşum ben burada.
Seni acılar içinde öldürecektim. Sen öldürmesen ben gadget'le öldürecektim kanka.
Kalkan da duruyor bir tane zaten. Güzel.
Nice.
Yalnız şu an devam edesim. Hadi edelim ya. Hadi 800 kupa üstü gameplay de yapıyoruz arkadaşlar.
Edelim ya. Edelim lan.
Daha ne yapalım ya.
Edelim lan.
800 oldu Crow şu an.
Edelim lan. <laughs> Vallahi ya. Mis gibi abi. Tertemiz oynuyoruz yani.
Vallahi. İki el üst üste birincilik. Kolay değil yani. Eli gösterdim abi.
He.
800'dü yani. Duoların hepsi 800'dü.
Aşağısı yok. Maç bulmuyor maç. Daha ne olsun, maç bulmuyor yani. At bakayım 1K'lar şimdi. Böyle uzun süre beklediğine gel. Bak iki maç kazandık diye nasıl hemen enerjileri falan vermiyor.
Tabii canım o sonunculuğu bir görmemiz lazım bizim.
Kardeşim benim ya.
Aldığımız kupaları geri yerine koyacağız.
Jess will fix. Yedin lan Jess. Teyze dur. Ortalık karışık. Kanka ben şurada bir hırsızlığa gidiyorum. Hırsızlığa gitmeden önce şöyle bir iki tane.
Crow çok iyi ama ya. Adamlara uzaktan uzaktan vuruyorum. Kimse vuramıyor bana şu an.
Yat lan aşağıya. Oğlum salak, bana niye vuruyorsun? Arkadaşlar bayılır mısınız?
Yardım lazım mı? Geliyorum ben dur.
Teşekkürler. O bayılmadınız lan. Kanka yukarıda biz.
Yapma be.
Yapma be birader ya. Abi var ya bak bunların bunu yaptığı şerefsizlik. Biz orada 3 kişiyle tamam mı? Bir takım darlıyoruz kanka. Eleman yılan gibi bekledi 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 geldi ya. Öldün lan.
Lan.
Ayıp be kardeşim ya. Bak.
Orada göstermeyecektin ki sen kendini. Ne yaptı? Gaza mı gitti o? Aa gitmemiş.
Kalkan da boşa gitti ya. Bir tane adama vuracağım diye. Neyse. 6 tane yük var zaten de. Bunlar bize var ya vallahi çok büyük kafayı taktılar ya.
Birader niye darlıyorsun ki biz be?
Şu Crow beatlersem ben. Yetecek de bize.
Allah Allah.
O Canman da verecek ya, ona güveniyor şu an işte ya. Gel gel.
Ama o şu an yanında değil.
Biraz bir can doldur bence ya.
Evet onu bekliyorum da kanka.
Oo, hala 5 takım var. Şu dolsun. Ha tamam, benimki de doldu.
Tamam. Heh, ultisini de bastı.
Darla şimdi. Atlayasım var da kalkan basacak ya. Ondan atlamıyorum şu an. Adam da full safe. Maşallah. Aha atladı. Öldü o ya. Aynen.
Jesse hala yaşıyor.
Oha 9'luk. Adam zıpladı kaçtı öldü. Onu toplarsak bu el bize kaldı.
Oh!
3'te 3 peki yani ne düşünüyorsun bu konuda? Neler oluyor?
Oğlum var ya, Karl nasıl yattın Karl?
<laughs> Abi yemin ediyorum şu an birincilik keyif vermedi bana.
Karl nasıl yattın Karl? Karl'a çok mutlu oldum.
Artı 7 verdi ya. İkinci olmuşuz gibi hissettim. Bir anlık böyle bir var ya. Bir bakalım.
O ben öldüren Karl sığırı dördüncü olmuş kanka.
Ele baksana bir. İki tane 900 takım var.
Çok mutlu oldum. 950 what the.
Abi inanılmaz atıyor. Bir önceki el de öyle var ya. Yine 900'ler var yani. Gerçekten değişik atıyor. 800'ü ben bir salayım artık ya.
Çok ilginç abi.
Şöyle bir Leon alırım ya. Leon da gider yani burada.
Gönder lan 2000 gönder lan. Adamsan gönder lan.
Göndersin ya. 1000 gelsin ya.
Yetmez bunlar artık.
1000, harbi 1250 gelmez zaten de.
1K'ları falan at. He.
1250'de Doğu girmezler artık ya.
Yok ya. 950'de de kardeşim kasıyor hala, helal olsun valla. Nasıl bir şeyse bu.
Valla 900 1000 arası çok fena. Sonuncu olursan eksi 10 veriyor. Dördüncü olursan eksi 9. Üçüncü olursan da eksi 3 veriyor yani.
Evet.
Ya birinci olacaksın ya ikinci. Bittin yani.
Üf. Birinci kaç veriyor?
7 aynen.
7 mi?
7-6. O verdiği kupalar aynı da şey değişiyor işte.
6 mı? Vay be.
3 ile 5.lik değişiyor.
He.
İyi 3 tane verdi.
Anladım kanka.
Ortadan da koparırsak bir tane.
Güzel. Nice. Neden olmasın? Teyze. Sen bir ye lan. Oğlum nasıl yemiyorsun? Aşağıda adam var değil mi?
Var var.
Şöyle bir vuralım bakalım.
Orada aynen.
Brock gel lan buraya teypçi. Şu arkadan bizi darlıyor olabilir kanka şey ya bir tane.
Aha.
Poco.
Gelmez o ya. O çok safe oynuyor belli ki. Dur ben bir koşayım bak. Allah kaç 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 geri kaç.
Nereye gittin lan? Aha o arkadaş bayılmış çünkü kanka.
Tamam gel hadi.
Run. Da na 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 na.
Öldü bu. E sen de öldün.
Öldüm lan. Allah razı olsun reis.
Öl artık ama öl artık.
Hayır. Vallahi en son bunu bastım ya yetişmez diye.
Basmasan yalnız ben boşa atsam ikimizi bile kesebilirdi biliyor musun? O kadar şeye geldik yani. Kötü bir ana geldik.
He.
Mermiler bitti böyle bir.
Mermiler teksin. Oo reis. Bayıl bakayım sen bir.
Bana av gösterin ya. Ultimi de aldım böyle bir.
Oğlum bizde boş olmaz.
Çok sinirliyim şu an.
Bak bak bak.
Max.
Şöyle bir vurmamız yok mu ya?
Şöyle üstüne giderim ben de.
Lan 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 cana bak ya. Oğlum manyak ya. Nasıl öldü?
Adamları yok ettim orada da. Gel gel burada Max.
Nerede o Max takımı?
Max burada da. Öl lan. 500 can. Çok iyi.
Öldürdüm kanka onu ben.
Kaç? 3. Takım arkadaşı ne bunun?
Brock.
Ha, Poco.
Bak şimdi Brock. Bir de şunu yaparsak bakalım.
Dur dur ben bir geçeyim de önüne.
Sıkıntı yok. Yat aşağı oğlum.
Güzel. Kaç oldu bu ya?
Mis.
Sayamıyorum ben artık. 4 mü oldu bu?
<laughs> Vallahi iyi gidiyoruz ha.
Zirvede mi bıraksak? Ne yapsak?
<laughs>
Bir son el girelim hadi ya. Bak. Yine ağzımdan çıktı o ama.
Sen bilirsin kanka, hiç fark etmez. Hadi ya yapma.
Biz onu bozduk değil mi ya? Senin kanalda bozduk onu.
Yapma.
Tamam tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz ne zaman son bir el daha gireyim desem bir kupa kaybediyorum ya.
<laughs> Bozduk bozduk aynen bozduk onu.
Kaybetmedik. Kaybetmedik. Harun Kılıç'ın kanalında kaybetmedik.
Evet.
İzlersiniz onu da.
Maalesef.
Bakalım burada da geçerli olabilecek mi? O laneti kırdık artık. Devam etsin ya. Devamı gelsin.
<clears throat> İnşallah ya. Hadi bakalım. Brock iyi ya. Brock'la easy kasılıyor.
Gale'la Pam var orada.
Dedem var ya. Ha darlıyorlar hemen. Bayılırım. Aslanlar hey.
Of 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 ne sıkıştılar be.
Kaplanlar hey.
Yazık oldu adamlara.
Oğlum lan. Alamadık ki enerjiyi.
Dur dur ben keseceğim onu.
280 alacağım. Üf adamsın.
Basmayacağım ultiyi.
Dede gel bakayım dede.
O tahmin. Aynen. O büyük ihtimalle şey yapacak çünkü.
Sen neyi kovalıyorsun bu kadar?
Bastığımı düşünecek. Tam tersini yapıyorum ben de.
Yalnız biraz salak birine benziyor kanka. Hala sıkmaya devam ediyor.
Ya işte o bir an basıp geleceğimi düşünüyor.
Sen yoksun.
Ondan ben bilerek gitmiyorum ha.
Evet bastığını düşünerek.
O unutsun onu, bir gideriz ya.
Dede.
Allah Allah, şu Crow var ya.
Dedeciğim gel bakayım. Lan oğlum Crow akıllı mı lan?
Yanındaki Sprout abi, bence çok bulaşmayalım.
Bunlar kaşınıyor. Neyse sizle ayrı ilgileneceğiz arkadaşlar.
Şuraya bir bakalım da. Bir anda fırlamasınlar.
Sakin olun.
Şu an sırf kaybetmemek için bekliyorum ha.
Oğlum tamam daha denemeyin, yokuz işte orada ya.
Yo, bu kadar beklemem normalde. Basarım adamlara. O neymiş ya? Gadget değil mi? Doğru.
Kanka uçtu vallahi ya. Bayılıyordun ha.
Yapma be. Tam ultiyi bastım adam var ya. O hiti attı bana. Sıkıştı mı bunlar? Aa öldüm ben galiba. Evet öldüm.
Aldılar ya. Alamadılar. Çok iyi. Hadi. Helal be. İşte bu be. Ne oldu? Ha.
200 IQ oynadım orada.
Valla.
Zıplamasaydım ölüyordum.
Orada bir de takıldım, böyle bir garip bir şeyler oldu ama. Neyse tamam. Şansımızı zorlamayalım arkadaşlar.
Üf.
Yani gördünüz. Mükemmel oldu ya. Mükemmel.
<laughs>
Kaç el aldık ya? 3, 4, 5 el ya. 5 el birinci olduk.
Oğlum bu ne? 880 bu da bak. 9 oğlum az önceki maçta 955'miş lan o şey.
Hangisi?
<laughs> Poco 955'miş kanka.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar, 800 kupalar, 900 kupalar yok ettik.
<laughs> Helal olsun lan. Bak her maçta var.
Yani devamını istiyorsanız şöyle bir güzel bir like atarsanız, yani çift facecam'in hatırına güzel bir like gelir.
Aynen öyle.
Kankam sana da çok teşekkür ediyorum kanala geldiğin için. Ne demek, her zaman her zaman bekliyoruz ya.
Eyvallah kanka, ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Her seriye böyle inşallah devam edeceğiz arkadaşlar.
İnşallah, inşallah reisim tabii ki de.
Sizlerin de desteğiyle birlikte sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.